Ne oldu, niye durduk?
Hararet yaptık.
Ne olacak şimdi peki?
Anlarız, bir inip bakayım.
Nedir Kerem?
Su bitmiş.
Ne olmuş?
Su bitmiş.
Takviye et de gidelim o zaman.
Motorun soğuması lazım.
Olmaz, geç kalırım.
Şirketten başka bir araç isteyeyim.
Gerek yok, gerek yok. Zaman kaybı. Ben şuradan bir taksi çeviririm.
Az evinizde oturun, evinizde. Herkesin taksiye bineceği tuttu ya. Ben görüşmeye gideceğim. Görüşmeye gidemezsem memlekete döneceğim. Of! Ayrıca toplu taşıma denen bir şey var değil mi? Bu ne lüks merak arkadaş ya. Taksi! Taksi değilmiş. Pardon.
Nereye güzelim?
Cehennemin dibine geleceksin mi? Yürü bas git, öyle çelimsiz göründüğüme bakma, dibimle söver dilimle döverim. Yürü! Güzelim beş. Terbiyesiz! İnsanı çiftesi!
Boş musunuz?
Tabii tabii abi, sen geç. Şurada bir tost attırdım. Hemen alıp geliyorum abi.
Tamam.
Heh. Tamam tamam, ben kapatırım, hadi gidelim.
Yalnız bu taksi benim.
Aferin. Ama ben ruhsat kimin üstüne diye sormadım. Gidelim dedim.
Yok, siz beni yanlış anladınız.
Beyefendi siz beni hiç anlamadınız. Bak ben çok geciktim, yürüyelim hadi.
Hanımefendi siz yürüyün, bu taksiye ben bineceğim.
Herhalde. Ya bineceksin ki gideceğiz. Binmeden nasıl süreceksin?
Sorun da o ya zaten. Taksiyi ben sürmeyeceğim, müşteriyim ben.
Ha.
Artık değilsin.
Niyeymiş o?
Çünkü benim işim çok acil. Hatta hayat hayat meselesi.
Benim de işim acil. Dilerseniz beraber binelim. Beni gideceğim yere bıraksın, sonra siz devam edin.
Ne münasebet ya? Ben tanımadığım bir adamla neden aynı taksiye biniyormuşum?
Taksici tanıyor musunuz?
Yo.
Onunla da aynı araca bineceksiniz.
O başka bu başka, tamam mı?
Ne gibi?
İyi ya tamam. Tanımadığım bir adamla aynı taksiye bineceğime yürürüm daha iyi.
Tanımadığınız iki adamla taksiciye hep es geçiyorsunuz. İyi misiniz?
İnsanlık yoksun o. Bencillik kanıtı. Gaddarlık timsali. Ne olacak sende?
Bencillik anıtı, gaddarlık timsali.
Tamamdır abi, buyurun. Nereye gidiyoruz?
Sarte binasını biliyor musunuz?
Levent'teki.
Aynen.
Telefonu açmayacaksanız sessize alır mısınız abi? Vallahi sinirim bozuldu ya.
Ben de sizden isteyecektim aynı şeyi.
Çalan telefon benim değil ki.
Benim de değil. Telefonu düşürdü herhalde. Hanımefendi yetişip telefonunu verelim, sonra devam ederiz.
Tamam.
Bütün arızalar aralarında sözleşip bana mı oynuyorlar bugün ha? Hangimiz hayatı delirteceğiz? Bahsi mi dönüyor ortada? Bahis kuponu muyum ben arkadaş? Bahis kuponu muyum? Adama bak ya. Taksiciyi tanıyor musun? He tanıyorum. Babamın askerlik arkadaşı olur kendisi.
Hanımefendi!
Mantık var. Mantık var adamda ama centilmenlik sıfır.
Küçük hanım.
Ne oluyoruz be? Sen beni mi takip ediyorsun?
Aa, yok hayır.
Ne o elindeki senin?
Telefon.
Ha bir de utanmadan numaramı istemeye kalkmalar filan.
Hanımefendi bakın. Gene yanlış anladınız ve benim sabrım giderek tükeniyor.
Neyi yanlış anladım ha? Neyi yanlış anladım? Sabrı tükeniyormuş. Adama bak ya. Numaramı isteme bahanesiyle telefonu burnuma sokuyorsun. Sen versene şunu bana.
Ne yaptınız?
Sana haddini bildirdim. Yetti ama ha.
Duralım. İyi günler.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Üretim analiz raporları 4'te masamda olsun.
Raporlar 4'te.
Milano grubuyla yapacağım toplantı için istediğim istatistikler.
Hazır efendim. Yalnız o konuyla ilgili küçük bir sıkıntı oldu efendim.
Nedir?
5 dakika kadar önce aradılar, geç kalacaklarmış.
İşte toplantı 10 dakika sonra zaten.
Evet efendim, bir saat kadar gecikeceklermiş.
Toplantıyı iptal et. Ama haber verme.
Toplantıyı iptal ediyorum, haber vermiyorum. Nasıl yani efendim?
Toplantının iptal edildiğini geldiklerini bildir. Böylelikle zaman çalmak konusunda fikir sahibi olurlar.
Milano toplantısı iptal. Patron çok sinirli.
Niye başladı bu asansör?
Efendim dün böyle bir aksilik oldu. Haber verdik, hemen halledilecek.
Hemen çok geç. Bu arızanın dün giderilmesi gerekiyordu.
Artık çok geç. Dün.